Şimdi burada sizinle ilgili sağlık ocağı probleminiz var biliyorsunuz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Olacak, ondan emin olun. İkinci, çocuklar, gençler halı saha. Bunlar da istiyorlar. Karacaali arazi bulsun yapalım dedik. Siz arazi bulmuşsunuz.
Biz okulun bahçesini yapacağız Sayın Vekilim.
Okulun bahçesini yapacaksınız. Spor Toto'ya yazı yazılmış.
Yazıldı.
Ben onu meclise döndükten sonra inşallah yedi Haziran'dan sonra takip edeceğim. Allah nasip etsin. Sizin yine bir okul probleminiz var.
Evet, ek okul yapılıyor.
Ek okul yapımı ile ilgili. Onu, onu da geri kalanı biz yaparız.
Kaba inşaatını kendimiz yapıyoruz Sayın Vekilim. Evet, geri kalanı valilik yapıyor.
Takip edeceğiz kardeşlerim benim. Ondan emin olabilirsiniz. Biliyorsunuz bir de don, dolu felaketi oldu. Bağlarınıza sizler de etkilenmişsinizdir mutlaka. Daha önce Saruhanlı, Gölmarmara, Manisa Merkez, Turgutlu'da bir don felaketi olmuştu. Burayla ilgili görüşmeleri yaptık. İlçe tarım, il tarım, Tarsim çalışmalarını yaptılar. Tarsim'e iki yüz trilyon ve bağları zarar gören, Tarsim yaptırmayanlara da seksen trilyon afetten para aktardık. Şimdi buralarla ilgili de görüşmelerimizi ilçe tarım, il tarım ve Tarsim çalışmaya başlayacak yarından itibaren, pazartesiden itibaren inşallah. Bu zararları belirlesinler. Devlet yanınızda, hükümet yanınızda inşallah. Az veya çok bir şeyler yaparız, ondan emin olun. Ama sizden istirham ediyorum. Ne olur Tarsim yaptırın. En çok Manisa'da Tarsim yaptıran yer Sarıgöl. Bunu daha çok da yayalım. Elbette Tarsim'de eksiklikler var, biliyoruz. Yani bir eksperin iki dudağın arasında daha çok Tarsim'i koruyor, çiftçiyi korumak istemiyor veyahut da Tarsim'i biraz daha fazla koruyor, çiftçiyi az koruyor. Oysa ki burada çiftçinin çok korunması lazım. Orada Tarsim'in az korunması gerekiyor. Bununla ilgili yeni düzenlemeler yapalım istiyoruz. Bir eksper karar vermesin. Ziraat Odası'ndan da birisi gelsin. Tarımdan da birisi gelsin. Üçü beraber kar- karar versin. Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz inşallah. Bizler on üç yıldır Türkiye'de büyük hizmetler yaptık. Benim ses tellerimde kalmadı. altmış gündür konuşuyorum. iki yüze yakın konuşma yaptım. Kardeşlerim, bütün ilçeleri üçer defa, dörder defa gezdim. Sarıgöl'e gelememiştim. Bu sefer ilçe başkanım çok ısrar etti beraber olalım diyerek. Sağ olsun Muhammed Toy güzel bir arkadaş. Düzgün bir arkadaş. Aile hayatı düzgün olan, ticaret hayatı düzgün olan, armut dibine düşermiş bir kardeşimiz. Sizinle beraber olmaktan onur duyuyorum. Biz AK Parti olarak çok büyük işler yaptık. Elbette ki çok şeyler yapmak istedik ama yapamadıklarımız da var. Türkiye Almanya değil. Türkiye Japonya değil. Zaten yaptırtmak istemediler. Biz AK Parti olarak hem şeytan taşladık hem ibadet ettik. Parti kapatmalarla uğraştık. Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yapmak istemediler.
Başörtüsü yasağını kaldırmak için uğraştık. Hatırlayın. Katsayı adaletsizliğini gidermek için İmam Hatip'e giden çocuklar, meslek lisesine gidenlerin haksızlığını gidermek için uğraştık. Darbecilerle uğraştık. Sarı Kız, Ay Işığı, Balyoz. Ekonomik krizlerle uğraştık. Parti kapatmayla uğraştık. Gezi olaylarıyla uğraştık. Kobani olaylarıyla uğraştık. Terörle uğraştık. P K K ile uğraştık. Kolay değil bu işleri yapmak. Bir diğer yandan da paralel yapıyla, Kobani ile uğraştık. Bizim ülkemize çok büyük zararlar verdiler. Ama bir yandan da ibadet ettik. Hastaneler, her ilçemizde modern hastane yaptık. Her ilçede. İki ilçe kaldı. Ahmetli Kula. Ahmetli'nin arsasını aldık. Kula askıda belediye başkanı dokuz aydır bize arsa tahsis edecek. Etmedi. Et diyorum. Etmedi. Bir ayda edecekti. Et. yüz yataklı hastaneyi bir senede yapacağım diyorum. Kardeşlerim, biz Manisa'da büyük göletler yapıyoruz. elli üç gölet, on sekizini bitirdik bir yılda. Şimdi geri kalanını da bitireceğiz bir yılda inşallah. Yeni göletler, bir yüze yakın gölet daha yapacağız. Manisa Göller Bölgesi olacak. Üç tane baraj bitiriyoruz. Burada Avşar Barajınız var. Hemen bu tarafta Kula, Soma'da Sevinçler var. Hemen köprü başında Demir Köprü var. Hemen öbür tarafta Gördes'te Güneşli var. Gördes Barajı var. Şimdi bu bölgede Allah nasip ederse iki baraj daha yapacağız. Güneşli'yi bitirdik. Gördes Güneşli'yi bitirdik. Herkes diyordu ki bitmez, bitmez, bitmez diyordu. Bitirdik. Üç buçuk yılda bitirdik. Ahmetli'de Kelebek, Akhisar'da Gördük kaldı. Onu da bitireceğiz. Yeni termik santraller, büyük elektrik üretenler, rüzgar enerjileri, jeotermaller Alaşehir'de başladı kardeşlerim. Elektrik üreteceğiz. İnsanlar çalışacak. Bizim doğalgazımız yok. Petrolümüz de az. Biliyorsunuz Doğu Anadolu'da vardı, çıkaramadık. Ve terör nedeniyle şimdi onları da çıkartmaya başladık. Büyük barajlar yapıyoruz. Dünyanın en büyük barajlarını, havalimanları yapıyoruz. Hızlı trenler. Bir tanesi buradan geçiyor, Salihli'den biliyorsunuz. Ankara, İzmir. Otoban Soma'dan geçiyor. Akhisar'dan, Turgutlu'dan İzmir'e geçiyor kardeşlerim. Organize sanayiler yaptık Manisa'ya. Akhisar'a iki tane. Biri bitti, biri devam ediyor. Zeytin, zeytinyağı. Soma'da bir tane bitiyor Ekim ayında. Fabrikatörler hemen hazır gelecekler. iki bin çocuğunuz çalışacak. Hemen Turgutlu bitti iki tane. Salihli bir tane bitti, bir tane daha bitiriyoruz. Kamulaştırma elli trilyon para aktarıyoruz. Ve Kula'da da düğmeye bastık kardeşler. Buralarla ilgili, çiftçilerle ilgili mazot destekleri, ilaç, gübre desteklemeleri, Tarsim üzerinden teşvikler, hibeler yaptık. Yeterli mi? Yeterli değil. Biz de bunu biliyoruz. Ama herkes ayağını yorganına göre uzatması lazım.
Biz ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Öyle Kılıçdaroğlu'nun vaatlerine falan da benim milletim kanmaz, pabuç bırakmaz. Onları biz biliyoruz. Biz bu İnönü dönemini yaşadık. Bu Ecevit dönemini yaşadık. Ecevit, Bahçeli, Mesut Yılmaz dönemini yaşadınız. Hatırlayın. O günlerde hastanelere gidip rehin alındığınızı, çiftçiler ürettiklerini tarlalarda bıraktıklarını satamadığınızı, o günlerde traktörünüze mazot bulamadığınızı hatırlayın. Ve emekliler maaşlarını almak için sıraya giriyorlardı. Geceden ölüyorlardı oralarda. Şimdi evlerine maaşlarını gönderen bir Türkiye var. altmış beş yaşını geçen herkese para veriyoruz. Engelliye maaş veriyoruz. Bakım ücreti veriyoruz. Her dula, kadın erkek para veriyoruz. Şimdi öksüz ve yetimlere vereceğiz. Üniversiteye gönderdiğiniz her çocuğa burs veriyoruz. Kredi veriyoruz. Türkiye büyük otobanlar, büyük duble yollar, tanklar, uçaklar yapmaya başladı. Recep Tayyip Erdoğan'a karşı birleşiyorlar. H D P, Paralel Yapı, C H P, M H P hepsi beraber. Bunlar dış güçler de bunları teşvik ediyor. Gazetelerde yazılanları görüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Anayasa değişmesin. Ahmet Davutoğlu gitsin. AK Parti gitsin. Türkiye bölünsün. Türkiye yeniden eski günlere dönsün. Koalisyonlar, kaoslar, para değersiz olsun. Biz tarımla uğraşalım. O da kendimize yetsin. Dışarıya satmayalım. Onlar bize tank satsın, uçak satsın. Bize onlar helikopter satsın, cep telefonu satsın, araba satsın. Bu arabaların hepsini beş ülkeden alıyoruz. Hepsini. Recep Tayyip Erdoğan araba yapalım diyor. Koç yanaşmıyor. İtalya ile çalışıyor. Öteki Sabancı çalışmıyor. Yanaşmıyor. Japonya ile çalışıyor. Bulduk bir baba yiğit. Bunlara para mı yetişir ya? Her gün para ver. Her gün para ver. Herkesin arabası var. Yok mu? Çocuklarınızın var. Babalarınızın var. Torunlarınızın var. Herkesin var. Artık lüks olmaktan çıktı ihtiyaç. Ve kardeşlerim, herkesin cebinde cep telefonu var. Bu cep telefonunu biz yapalım. Biz ahmak mıyız? Aptal mıyız? Yaptı Vestel bak. Daha iyisini yapacağız inşallah. Şimdi elektriğimizi yapıyoruz. Rüzgar enerjisi, jeotermal, bir yandan termik santraller, bir yandan barajlar, nükleer santraller. Avrupalılar bunu kırk yıl önce yaptılar. kırk yıl. Şimdi biz yapıyoruz. Mersin'e nükleer tesis, elektrik üreteceğiz. Üretmeyin diyorlar. Yapmayın diyorlar. Rüzgar enerjisine bile karşı bunlar. Niye? Kuşların göç yoluna engel oluyormuş. Mübarekler her şeye karşı bunlar. İstanbul'a köprü yapıyoruz, karşılar. Havalimanı yapıyoruz, karşılar. Baraj yapıyoruz, karşılar. Tunceli'ye baraj yapıyoruz, dünyanın dördüncü büyük barajını. Terör örgütleri orada. Havalimanı yapıyoruz, terör örgütleri orada. İstemiyorlar. Onun için sizden isteğimiz şu. Biz yüzde yüz büyük işler yapamadık. Ama yapmak istedik. on üç yılda çok büyük işler yaptık. Recep Tayyip Erdoğan'la yaptık. AK Parti ile yaptık. Ahmet Davutoğlu'yla da yapmaya başladık inşallah.
İyi bir profesör, dürüst bir adam, iyi bir siyasetçi olacak inşallah. İyi bir devlet adamı olacak inşallah. Sizler destek istemeye geldik. İnşallah ne ihtiyacınız varsa biz yine hizmetkarınız olmaya devam edeceğiz. Onlar mazotu falan aşağı çekemezler. Cem Uzan da öyle söylüyordu, hatırlayın. Helikopterle iniyordu pistlere. Mavi gözlüydü, beyaz gömlekliydi. Ve de dansöz oynatıyordu. Ekmek arası köfte dağıtıyordu. Mazot bir lira, mazot bir lira diye bağırıyordu. Kaçtı gitti yok. Babası yok. Çaldılar, çırptılar, gittiler. C H P önce suyu ucuzlatsın. Nerede suyu ucuzlatsın? İzmir'de, Hatay'da, Eskişehir'de, Tekirdağ'da, Edirne'de, Giresun'da, belediyesi elinde olan yerleri en pahalı suyu bu şehirlerde içiyor vatandaşlar. Onun için Kılıçdaroğlu'nun falan yapacağı iş değil bu işler. Biz C H P'yi biliyoruz. Başörtüsünün yasağını kaldıralım dedik. Anayasa Mahkemesi'ne bunların milletvekilleri gitti. Katsayı adaletsizliğini kaldıralım. Sizin çocuklarınız endüstri mesleksine gidiyordu. İmam Hatip'e gidiyordu. otuz puan geriden yarışıyorlardı. Kaldıralım dedik. Bunlar C H P gitmedi ama C H P'nin milletvekilleri gitti. Sesini çıkarmadı. Geçen gün iki milletvekilleri çok büyük terbiyesizlik yaptı. Birisi Tunceli milletvekili Hüseyin Aygün. Güya Yunan buraya gelmiş. İzmir'e, Manisa'ya, Balıkesir'e biz burada kırk bin Rum'u kesmişiz ve soykırım yapmışız. Ulan Yunan'ın ne işi var burada? Biz vatanımızı koruyoruz. Bu adam C H P milletvekili. Bir şey yapmıyor Kılıçdaroğlu. Ama bir iki şeye yaptı. Süheyl Batum attı. Partiden Profesör Süheyl Batum'u. Bir de Birgül Ayman Güler diye bir kadın profesör. Dedi ki paralelle işbirliği yapıyoruz. Kadını attı. Ya bunların suçu mu büyük? Bu Hüseyin Aygün'ün suçu mu büyük? Sonra geçen gün bir milletvekilleri yine Avrupa Parlamentosu'nda milletimize hakaret etti. Ermeni milletvekili dedi ki Türklerin soykırım yaptı diyenler ayağa kalksın dedi. C H P'den Baykal kalkmadı ama bir tane milletvekili ayağa kalktı. Gülsüm Bilgehan Toker. İnönü'nün torunu. İnönü'nün de kemiklerini sızlattı. Ey Kılıçdaroğlu, at bu kadını, at partiden, at. Biz soykırım mı yaptık? Bizim atalarımız Ermenileri kesti mi? Yok ki. Soykırım yapmadık, dövüştük. Onlar bize vurmak istedi, biz onlara vurduk. Hem de benim vatanımda. Savaş esnasında yaptılar. Teşhir ettik biz bunları. Ama inşallah herkesin bir hesabı varsa Allah'ın da hesabı vardır. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için, köyünüzde bizi misafir ettiğiniz için, misafirperverliğinize, ev sahipliğinize teşekkür ediyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Aziz hemşerilerim, Allah hepinizin ailesine huzur versin. Keselerinize bereket versin. Hayırlı yerlere harcayın inşallah. Ve Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olasınız. Allah razı olsun.